Programımıza başlarken hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Çok özel bir yerden başlıyoruz. Şu anda Monaco'dayız. Monaco'da bulunuş nedenimiz ise bu arkamda görmüş olduğunuz Herkül Marina'da yapılacak olan Monaco Tekne Fuarı. Monaco Tekne Fuarı'nın en önemli özelliği ise büyük tekneler için yapılan bir fuar olması. 24 metre ile 110 metre üzerinde tam 115 tane tekne var. Bu arkamda görmüş olduğunuz fuar alanında. Hatırladığım kadarıyla 24 metre ile 30 metre arasında 15 adet tekne var. 30 metre ile 40 metre arasında 22 adet tekne yer alıyor. 40-50 metre arasında 35 adet tekne var. 50 ile 70 metre arasında ise bir 34 tekne daha var. Zaten 70 metrenin üzerinde de en az 10 tane tekne bulunmakta. Bu fuara beklediğimiz 118 metrelik Hollanda'da bugüne kadar teslim edilen en büyük tekne vardı. Fakat fuara yetişemedi ve gelemedi. Tahminimce tecrübeden 1000 tonun üzerinde bir ağırlığa sahip olan dev bir motor yat. Ama hidrojen teknolojisiyle çalışıyordu. Özellikle bu beni çok cezbediyordu. Sizlerle otomotivde birkaç kez çok ciddi anlamda hidrojen yakıt hücrelerini konuştuk. İşte düşünün, 1000 tonun üzerinde 120 metreye yakın uzunluğu olan bir yat elektrikle çalışıyor ama enerjisini lityum iyon bataryalardan değil, yakıt hücrelerinden, hidrojen depolayarak üzerine yakıt hücrelerinden elde ediyor. İnşallah bir gün de öyle bir örnek bulur. Sonuna kadar sizlerle beraber değerlendiririz. O konuyu Marine'de, yani yakıt hücresi konusunu Marine'de sizlerle beraber konuşmayı inanın çok isterim. Nova Marine 20 metrelik yeni modelini, içten takmalı motora sahip olan yeni modelini bu fuarda sergileyecek ama bir tekne daha var. 3 tane 12 silindirli dıştan takma motora sahip olan yaklaşık 17 metrelik bir model daha var. Özellikle motorları kısa da olsa sizlerle beraber konuşmayı çok isterim.
Monaco'dayız ve tabii ki otomobil tutkumuzu, merakımızı bizi izleyen arkadaşlarımız iyi bilir. Birkaç şeyden bahsetmeden geçemeyeceğim. Şu anda biz Formula 1'in pit alanının içindeyiz diyebilirim. O bölgedeyiz. Arkamda görmüş olduğunuz düzlükte, yani hemen dağın dibindeki düzlükte Formula 1'in son bölümünü görüyorsunuz. Ondan önce tünel var. Hemen yukarıya doğru tırmanıp virajlara girip aşağı iniyorlar. Tünelden sonra da tekrar bu düzlüğe çıkıyorlar. Monaco Grand Prix'sinden bahsediyorum. Çok özel bir Grand Prix. 1920'lerin başında başlamış Formula 1 tarihinin en eski Grand Prix'si. FIA'nın Formula 1 pist normlarına uymayan bir pist ama tabii çok eski ve çok ciddi bir tarihçeye sahip olduğu için hala ananevi olarak yapılmakta. Burada 78 tur atıyorlar. 3 kilometre 300 metre, 3300 metrelik bir pist uzunluğuna sahip. Monaco'nun günlük kullanılan yollarında yapılıyor. Esasında bu konuya devam edersek programı bitiririz. Yine Monaco'da 1910'larda yapılan WRC var. Dünya Rally Şampiyonası. Ocak ayında yapılır her sene. Yarışın başlangıcında güneş vardır. Gayet güzel bir havada start alırsınız. Sonra ıslak zemine geçer. En son kısımda ise yükseldikçe, çünkü çok dağlık bir bölge, karlı zeminde bile otomobil kullanılır. Onun için de gerçekten dünyanın en ünlü rally etaplarından birisidir. 1910'larda başlamış söylediğim gibi ve otomobil yeniliklerinin, 1910 zaten neredeyse otomotivin başlangıcı, yani başlangıç döneminin son bölümü, standartizasyon dönemi. O dönemde otomotiv endüstrisinde yapılan tüm yenilikler Monte Carlo Rally'sinde insanlara tanıtılmış. Burada otomotiv konuşursak çok daha uzar. İsterseniz yavaş yavaş buradan hareket edelim. Heyecanla görmek istiyorum. Nova Marine'in yeni yaptığı performans teknesini hep beraber inceleyelim.
Monako Yat Fuarı'nda Nova Marine'in teknelerinin bulunduğu yere geldik ve yanımızda yeni 20 metrelik Nova Marine teknesinin başındaki arkadaşımız Mr. Leandro var. Mr. Leandro.
Bay Leandro, tebrik ederim.
Teşekkürler.
Çok güzel bir tekne. Projeyi genel olarak bize anlatabilir misiniz lütfen?
Tabii. Şu anda üretimimizin amiral gemisi olan bir teknedeyiz. Şirket 43 yıldır piyasada faaliyet gösteriyor ve bu tekne tipinde uzmanlaşmış durumda. 20 metrelik model bizim ürettiğimiz en büyük boyut olsa da Nova Marine tasarım anlayışına sadık kalmaya devam ediyor. Biz günlük kullanım amaçlı tekneler üretme konusunda uzmanız. Bu tekneler denizcilik nitelikleri ve stabiliteleri açısından günlük kullanım segmentinde benzersiz bir şekilde öne çıkıyor. Şirketimiz bu projeleri uzun yıllardır geliştiriyor ve zamanla servis botları ve askeri kullanım amaçlı tekneler gibi pazarın farklı segmentlerinin üretiminde de kendini kanıtladı. Zamanla birbirinden farklı ihtiyaçlara yanıt veren çeşitli ürün serileri geliştirdik. Tarihimizde şişme tüplerle başlayan bir üretim anlayışı vardı. Ancak bu zamanla dolu tüp sistemine çevrildi. Bu da bize daha büyük boyutlarda, daha kapsamlı ve farklı tasarımlar yapma olanağını sağladı. Ürün yelpazemiz hem RH serisinde hem de üzerinde bulunduğumuz BS serisinde çeşitli modellerden oluşuyor. RH serisinde 8 metrelik, 10 metrelik ve bu yıldan itibaren 12 metrelik modeller bulunuyor. BS serisinde ise 8,5 metreden başlayıp 10, 12, 14, 16 ve 20 metreye kadar uzanan birçok model mevcut. Tüm bu tekneler farklı motor seçenekleriyle üretiliyor. Dilerseniz dıştan takma motorlu, içten ve dıştan takma motor kombinasyonlu ya da daha yüksek güç gerektiren durumlarda içten takma motorlu olarak tercih edilebiliyor. Bu teknede kullanılan tahrik sistemi Arneson tipi bir sistem. Roller tipi pervanelerle birlikte yüzey pervaneli transmisyon sistemiyle çalışıyor. Bizim en büyük farkımız her zaman hedefe yönelik bir tasarım anlayışıyla hareket etmemiz. Piyasada vermek istediğimiz yanıtları net bir şekilde belirledik ama bir çizgimizden asla vazgeçmiyoruz. O da her şeyden önce şişme gövdeli tekne ruhunu taşıyan ürünler üretmek. Bu tip teknelerin seyir özellikleri geleneksel teknelerden oldukça farklıdır. Dolayısıyla 20 metrelik modelde ya da daha büyük tek seferlik özel üretim projelerde bile koruduğumuz temel özellik her zaman şişme gövdeli üretmek. Teknelerimizde gövdesini, stabilitesini ve güvenliğini koruyacak şekilde tasarım yapıyoruz. Nova Marine teknelerini bu dolu tüp teknolojisiyle üretirken bile her zaman o tipik gövdesini koruyoruz.
Suda temas eden yüzeylerde, tüplerin oluşturduğu hacim çizgilerinde aynı dengeyi ve oturuşu muhafaza ediyoruz.
Di un gommone anche nel momento in cui facciamo le barche Nova Marine con questa tecnologia del tubolare pieno, perché conserviamo sempre la carena di un gommone con gli appoggi in acqua nelle linee d'acqua dei volumi tubolare e poi andiamo a recuperare all'interno degli spazi della barca
Ayrıca bu yapının içinde teknenin iç mekanlarını da optimize ederek daha kullanışlı alanlar yaratıyoruz. Bu teknede gövde yanlarını tamamen yüzer özellikte bir dolgu malzemesiyle dolduruyoruz. Bu sayede geleneksel bir tekneden çok daha farklı bir tasarım yapmamız mümkün oluyor.
degli spazi che ci permettono di fare queste murate che sono completamente piene di un'espansibilità che galleggia e ci permettono di fare un progetto molto diverso.
Bu konsept ve bilgi birikimimiz, Nova Marine'in karakteristik özelliklerini koruyarak daha büyük boyutlarda da gelişmemizi sağlıyor.
Questo concetto, che è il nostro know-how, ci permette di evolverci anche nelle misure più grandi, conservando le caratteristiche volute dalla Nova Marine.
Şu anda üzerinde bulunduğumuz bu tekne 20 metrelik bir model. Ancak tüm diğer serilerdeki performans ve denge özelliklerini korurken çok daha fazla alan ve konfor sunuyor.
In questo caso noi siamo su un 20 metri che conserva le risposte di tutta l'altra gamma, dando molto più spazio, molte più risposte e vivibilità interna, e quindi abbiamo creato un oggetto che permette di spostarsi a una velocità di crociera molto alta, una velocità di punta elevata, ma soprattutto le caratteristiche di navigazione molto diverse da un progetto diverso da quello della Nova Marina.
Yaşanabilirlik açısından daha geniş hacimlere sahip ve aynı zamanda yüksek seyir hızıyla hareket edebiliyor. Hem yüksek seyir hızı hem de yüksek maksimum hız kapasitesine sahip olmasının yanı sıra, Nova Marine tasarım anlayışına özgü, kendine has seyir karakteristiklerini de koruyor. Kısacası, karmaşık bir mühendislik süreciyle özel transmisyon sistemleri, güçlü motor seçenekleri ve ileri düzey tasarım tercihleriyle bu ürünü geliştirerek gerçekten özelleştirilmiş bir tekne yaratmayı başardık.
Quindi siamo riusciti a specializzare questo prodotto che utilizza delle trasmissioni, delle motorizzazioni, delle scelte progettuali complesse, trasformandole in una soluzione molto molto semplice.
Ve tabii tüm denizcilerin beğenisine sunmuş olduk böylece. Bu sistemi çok ama çok basit bir çözüme dönüştürmeyi başardık.
Per esempio, noi utilizziamo le eliche di superficie.
Örneğin yüzey pervanelerini kullanıyoruz.
Tutte le carene che adottano le eliche di superficie devono avere come supporto, come ausilio, dei grandi flap per avere la prestazione garantita in un range abbastanza ampio, vale a dire, per uscire fuori dall'acqua, per passare dal dislocamento alla planata, serve fare tante operazioni per trovare un equilibrio, un galleggiamento corretto.
Normalde bu tür yüzey pervanelerini kullanan tüm teknelerde performansı garanti altına almak için oldukça geniş bir çalışma aralığında denge kanatçıkları gibi destekleyici ekipmanlar gerekir. Bunlar teknenin sudan çıkıp kayma moduna geçmesini sağlamak için birçok ayar yapılmasını gerektirir.
Noi riusciamo a portare avanti questo progetto senza l'utilizzo di tutte queste componenti come i flap.
Doğru dengeyi ve su üzerinde ideal kaldırmayı bulmak için karmaşık işlemler gerekir. Bu sistemi farklı bir şekilde çözdük.
Noi non abbiamo flap, non abbiamo stabilizzatori, abbiamo avuto la capacità di far diventare delle trasmissioni così complesse una trasmissione di semplicissima gestione.
Bu teknede denge kanatçığı ve stabilizatör yok. Tüm bu bileşenlere gerek kalmadan, normalde oldukça karmaşık olan bir transmisyon sistemini son derece basit ve kullanımı kolay bir hale getirdik.
Cioè noi alziamo le eliche, diamo gas, in 50-80 metri
Tek yapmamız gereken pervaneleri kaldırmak, gaz vermek ve böylece 50 ile 80 metre içinde tekne kayma moduna geçiyor. Manevra kabiliyeti ise neredeyse bir hidrojet sistemiyle kıyaslanabilecek kadar yüksek. Bu teknenin su çekimi çok düşük. Çünkü sadece 1 metre suya oturuyor. Ve biz bu projede teknelerimizi gerçekten benzersiz kılan bir dizi özelliği korumayı başardık. Tüm modellerimizde ortak olan düşük su çekimi, kullanım kolaylığı ve denge bizim tasarımlarımızı ayırt eden temel noktalar.
Şu anda iki tane V8 MAN motorunun olduğu bölmeyi açtık. Çok etkileyici bir tahrik sistemi var teknenin. Şimdi Mr. Leandro'ya soracağım.
Çok güzel görünüyor. Çok güçlü ve sağlam duruyor. Motorlardan ve tahrik sisteminden bahseder misiniz?
Makine dairesine yaptığınız övgü için teşekkür ederiz. <laughs> Burası 20 metrelik teknemizin makine dairesi ve bu modelde tercih ettiğimiz tahrik sistemi de burada yer alıyor. Her biri 1300 beygirlik güç üreten motorlar ZF ters vites kutusuyla donatılmış. Transmisyon sistemini Dejunti Vulcan sağlıyor. Kullanılan transmisyonlarsa Arneson, Elica ve Rola tipinde.
Bu bilgiler izleyiciler için çok önemli.
Tamam. Biz bu boyut için ideal bir motor ve transmisyon kombinasyonunu seçtik. Bu sayede teknenin ağırlık ve stabilite dengesi en uygun seviyeye ulaşıyor. Bu tekne, yüzey pervaneleriyle çalıştığında bile olağanüstü bir denge sağlıyor. Normalde yüzey pervaneleri tasarımda çeşitli navigasyon dengesizlikleri yaratır. Oysa burada bu boyut ve bu tahrik sistemiyle elde edilen performans gerçekten eşsiz. Limanda manevra yapmak genellikle son derece zor ve karmaşıktır. Bu projede ağırlığı doğru dağıtarak Arneson sistemi ve Rolla pervane seçimlerini uygun boyutlarla birleştirerek çok dengeli bir tekne tasarlamayı başardık. Bu sayede tekne çok kısa mesafede kayma moduna geçebiliyor ve bunu yaparken denge kanadını kullanmaya gerek kalmıyor. Ayrıca düşük hızda da seyredebilmek mümkün. Normalde yüzey pervaneli transmisyonlarda tekne her zaman yüksek hızda tutulmak zorundadır. Düşük hızda stabil kalması çok zordur. Oysa bizim teknemiz kayma moduna ulaştıktan sonra hızı 20 knot'a kadar düşürebiliyor. Bu özellik özellikle dalgalı veya yüksek dalgalı deniz koşullarında büyük avantaj sağlıyor. Yani yüzey pervanesiyle normalde mümkün olmayan düşük hızda güvenli seyir artık mümkün hale geliyor.
Bu teknede manevra kabiliyeti neredeyse bir hidrojet sistemi kadar yüksek. Yani tekneyi limanda veya dar alanlarda istediğimiz gibi hareket ettirebiliyoruz. Tekne çok sığ sularda da seyredebilir. Çünkü yüzey pervanesini kaldırdığımızda su çekimi sadece 1,5 metre oluyor. Bu sayede yüzey pervanesi seçimiyle ilişkili olmayan birçok avantaj sağlıyoruz. Ve tekne diğer motor ve pervane sistemlerinin sunduğu en iyi özelliklere çok benzer bir performans gösteriyor. Bu nedenle biz bu motor ve transmisyon sistemini kesinlikle tavsiye ediyoruz. Çünkü ortaya son derece dengeli bir proje çıktı. Tekneyle 40 knot seyir hızı, 42 knot maksimum seyir hızı ve 48 ile 50 knot arasında maksimum hız elde edilebiliyor. Ayrıca menzil 350-380 deniz mili oluyor.
Monaco Tekne Fuarı'nda artık programımızın yavaş yavaş sonuna doğru yaklaşıyoruz. Ama son bölümde yanımızda çok değerli bir konuğumuz var. Doğuş Marin Direktörü Sayın Mustafa Uluer Bey ile beraberiz. Mustafa Bey, her şeyden önce bu seyahatte arkadaşlığınız, dostluğunuz için çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir tekne fuarı seyahati yaptık sizle beraber.
Biliyorsunuz sizinle birlikte seyahat etmek ve teknik detayları konuşmak gerçekten ayrıcalık. Biz çok teşekkür ederiz Novamarine adına hem Doğuş Marin adına.
Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol Mustafa Bey, o sizin inceliğiniz ama Novamarine standında çok beğendiğimiz, özellikle tasarımını çok beğendiğimiz bir tekne daha var. Kapanışta birkaç dakikada size ondan bahsetmek istedik. Arkamızda Novamarine'in 17 metresi var ve üzerinde özellikle tahrik sistemi, yani motorları benim çok çok ilgimi çekiyor ama teknenin genel hakkında Mustafa Bey'den bilgi rica edeceğim. Mustafa Bey, anlatabilir misiniz bize genellikle teknenin karakteristiğini, tasarımını, boyutlarını tabii ki.
Tabii, tabii, hay hay. Tekne aslında Black Shiver modeli. Black Shiver 160 diye geçmiş olsa dahi aslında 17 metreye yakın bir boyuta sahip.
Evet, 16 metrenin üstünde tabii.
16.7 metre, 4.6 metre gibi bir genişliği de var. Teknenin draftı 0.80, o nedenle aslında çok dar sulara da rahatlıkla kıyıya bile yanaşacak şeyi sahip.
Kıyıya bile yanaşır yani.
Aslında bu şu anda gördüğümüz tekne 3 tane 600 beygirlik V12 Mercury motora sahip. Bu teknelerde 4 tane de 600 kullanılabiliyor.
Aman Allah'ım. Bu haliyle maksimum sürati kaç Mustafa Bey bunun ki 17 metrelik tekneden bahsediyoruz.
Bunun maksimum sürati 52 knot'a kadar çıkabiliyor. Yani cruising speed olarak baktığımızda da 34-35 knotlarda rahatlıkla cruising speed Ulaşabiliyor. 25 kişiyle bütün bunları söylüyoruz. Yani 25 kişilik bir kapasiteyle
25 kişilik kapasitesi var. Bu arada izleyicilerimize bilgi vermek için konuşuyorum. Siz denizcisiniz. Evet. Denizci lisanıyla konuşuyorsunuz. Evet. Kaç knot dediniz maksimum sürati?
52 knot civarında, 51.4.
52 knot. Ha. Onu kilometre saate çevirirsek yaklaşık 100 kilometre saat, yani 100 kilometre saatle gidiyor. Ağırlığı ne kadar teknenin?
3 tane 600 beygir outboard'la 13,5 ton civarında, 13,5 ton civarında.
13,5 ton.
Bu da yakıt tüketimi yaklaşık 260 litre bölü saat diye düşünebiliriz. Bu da onu yaklaşık 350-380 millik bir menzile sahip olmasını sağlıyor.
Çok iyi menzil. Çok iyi.
Evet.
Yani İstanbul'dan çıkıp Çeşme'ye çok rahat gidebilir.
Aynen, aynen.
Tasarımını sormak istiyorum çünkü benim özellikle çok hoşuma gitti 17 metrenin, yani askeri bir tasarım var. Onu da çok kısa açabilir misiniz bize?
Tabii ya, sizinle ilk yaptığımız programda biraz girizgahını yapmıştık aslında. Novamarine'in çıkış noktası 40 yıllık marka. 40 yıllık markanın çıkışı İtalyan Deniz Kuvvetleri'ne, İtalyan arama kurtarma ve özel kuvvetleri için bot üreterek başlamışlar.
Hı hı. Öyle mi? Hı hı.
Bu tür tasarım da zorlu deniz şartlarında teknenin hem stabil olmasını hem de tasarımının da buna uygun olarak oluşmasını sağlamış. Bu bağlamda gördüğünüz gibi daha çok böyle nispeten hücum botları da andıran bir görüntüye de, tasarıma da sahip. Bunu da aslına bakarsanız bütün donanım, motor, elektronikler hariç içeride gerçekleştiriyor olmalarının da bir etkisi var. Evet, tasarım tarafı bambaşka ama kullanılan malzemeler, biraz önce Leandro'nun anlattığı gibi karbon kullanımı, aynı zamanda diğer malzemelerin kullanımı hem tekne tasarımında hem de teknenin stabil ve süratli olmasına çok büyük etken.
Tabii. Tabii. Çok çok haklısın. Gövdenin hidrodinamik tasarım falan maksimum. Çok az vaktimiz kaldı. Bana müsaade edersen şu motorlardan çok kısa bahsetmek istiyorum. Şu gördüğümüz motor 12 silindirli. V12, 6 tane bir tarafta, 6 tane bir tarafta silindir var. Ve onun şu hacme sığdırılması ve 570 kilo falan, yani baktığında transmisyonu, vites kutusu, her şeyi dahil harika bir tasarım. Onun dışında dıştan takma motorlar normalde döner. Teknenin dönüşüne göre bunlar sabit. Sadece alt tarafı dönüyor. Alt taraftaki transmisyonla dönüşü sağlıyor. Evet. Üst tarafta da iki hızlı bir vites kutusu var ve sürücü onu hissetmiyor. Tork gereken ilk kalkış noktalarında torku çok yüksek diyor. Sonra ikinci vitesi atıyor ama sürücünün bilgisi haricinde 5000-6000 devir arasında da 600 beygir güç üretiyor. 3 tanesi düşün 1800 beygir 4 var diyorsun.
1800. Evet.
O da yani çok kısa bahsetmek istedim.
2400.
Peki Mustafa Bey, verdiğiniz değerli bilgiler ve seyahat için gerçekten çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun Saffet Bey. Biz çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Efendim bu arada Monaco'daki programımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Monaco'dan hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunarken bugünkü programımıza son veriyoruz.